Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çiftliğimizde çekmeye karar verdik. Bu videonun konusu diğer köpeğimiz, diğer yavru köpeğimiz olan Ays'ın, Cane Corso ırkı köpeğimizin sosyalleştirilmesi, tasmaya alıştırılması. Bu süreci birlikte yaşayarak göreceğiz. Hatırlatmakta fayda gördüğüm bir noktayı size tekrar söylemek istiyorum. Biz hazırda daha önce çalışılmış köpeklerle çalışmıyoruz. Bizim yaptığımız videoların en temel özelliği sorunları da anında birlikte sizinle paylaşmak. Çünkü siz de sonuçta kendi köpeğinizle çalışırken bu tip sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden de biz sonuçta köpeklerin o andaki problemlerinin ya da verdiği davranış tepkilerinin çözümüne yönelik doğal olarak size nasıl yapılacağına dair yardımcı olmak. Temel hedefimiz bu. Bunu hiçbir zaman unutmayın lütfen. Dolayısıyla hep doğal süreçte biz çekimimizi yapıyoruz. Hiçbir zaman için daha önceden çalışılmış, işte atıyorum temel itaat eğitimi bittikten sonra temel itaat eğitimini göstermek üzere bir video bizden beklemeyin. Öyle bir videoda çekmeyeceğiz. Şimdi Ays'la birlikte çalışacağız. Burada tasmaya alıştırma aşamasının yanında eğer süreç umduğum gibi giderse köpeğin çiftlik dışına çıkartılması, belki bu sırada biraz daha rahatlamasını psikolojik olarak sağlamak adına bizim diğer köpeğimiz olan Zek'le birlikte onun rahatlaması sağlamak amacıyla birlikte tasmaya alıştırabiliriz. Zaten Zek'in tasma sürecini evde yaşadığı için onunla ilgili bir videoyu paylaştık. Ona benzer uygulamaları şimdi gelin hep beraber burada Ays üzerinde deneyelim. Merhaba arkadaşlar. Kahramanımızla birlikteyiz. Ays kendisi 4 aylık, yaklaşık 4 aylık Cane Corso yavrumuz. Daha önce de zaten çiftlik çekimlerinde de ondan faydalandık. Yardımcı oldu bize. Şimdiki videomuzun konusu olan tasmaya alıştırma aşamasındayız. Ays'a ilk önce biz biraz önce şey taktık, kayış taktık boynuna. Ve şimdi de tasmayla birlikte ilk adımlarımızı atmaya çalışacağız. Bu süreçte sağa sola atlayabilir, çekebilir, kendini yere atabilir, tasmayla oynayabilir. Hatırlarsanız Zek'in videosunda da paylaştığımızda bu tip davranışları yapabileceğini ama buna müsaade etmeyeceğimizi söyledik. Tabii bunun yanında da ödül verip ödüllendirerek de bu davranışı, yani bizimle birlikte, kayışla birlikte yürüme davranışını pekiştirmek gerekiyor. Bunların hepsini birlikte seyredeceğiz, göreceğiz, birlikte uygulamaya çalışacağız. Eğer istediğimiz aşamaya da gelirsek belki de yani gelemeyebiliriz de, bilemiyorum tabii. Tamamen Ays'ın gelişimine bağlı. Zorlama dediğim gibi hiçbir zaman olmayacak. Çiftlik dışına da çıkmayı hedefliyoruz. Yani çiftlik dışına derken caddeye değil, çünkü daha onun için çok çok erken. Çünkü kendisi burada çiftlikte yaşadığı için belli dış uyaranlara maruz kalmadığından dolayı çok daha onda yıkıcı etki yaratabilir. Dolayısıyla adım adım yavaş yavaş sokağa da alıştırmaya çalışacağız. Bunu da hep beraber ileriki çekimlerimizde göreceğiz. Şimdi dediğim gibi amacımız burada çiftlik içerisinde düzgünce kayışa adapte olmasını sağlamak. Bunun yöntemlerini de ben size süreç içerisinde göstereceğim, anlatmaya çalışacağım. Şu anda gayet rahat gözüküyor kendisi. Mesela demin biraz önce taktım konuşmamın başlangıcında tasmayı ve herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi kalkmayı deneyeceğim. Kalkıp yürümeyi deneyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak? Ona bağlı olarak da işte yöntemleri sizinle birlikte paylaşıp anlatacağım. Kızım, Ays. Aferin benim güzel kızım. Hadi gel. Gel. Gel benim güzel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Gel. Asla kayışla çekmiyoruz. En önemli nokta bu. Şu andaki durumda zorlama kesinlikle yok. Sadece kendi istediği zaman. Gerçi şu anda biraz oyuna dönmüş gibi görülüyor ortam. Ama onu bir şekilde ilgisini çekip gel. Hadi gel. En kötü ihtimalle küçücük bir ödülle kandırmaya çalışacağım ve yürütmeye çalışacağım. Gel gel gel. Gel. Aferin kızıma benim. Yürü. Gel. Hadi gel bakalım. Haydi gel. Haydi gel kızım benim. Gel gel gel. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Elimde küçük bir sosis parçası var. Onun dikkatini ve motivasyonunu sağlayacak şekilde vermiyorum. Sadece seviyorum ve koklatıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi gayet rahat. Şu anda verdim. Aferin benim güzel kızıma. Bravo benim güzel kızıma. Aferin. Burada en önemli noktalardan birisi sevgili arkadaşlar, bu tip ödüllendirme yöntemini sıklıkla kullanmamanızdır. Çok fazla kullandığınız vakit bu sefer sadece elinizdeki ödüle bakarak yürüme eylemine geçecektir. Bu bizim hiç istemediğimiz bir şey. Bizim istediğimiz olay bizim sevgimize yönelik kendi isteğiyle birlikte bizimle mutlu bir biçimde yürümesini sağlamak. Bu çok önemli bir nokta. Tekrar hatırlatıyorum. Sürekli ödül vermek yok. Şimdi tekrar deniyorum yürümesini sağlamak için. Bakalım ne tepki verecek. Gel, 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 gel. Hadi gel. Ays. Gel buraya kızım. Gel. Aferin benim kızıma. Bravo benim kızıma. Bu sefer sadece sevgi ve ödül veriyorum. Aferin sana. Bravo Ays. Hadi bakalım gel. Bravo kızım. Bu arada verdiğim sosisi yiyememiş. Çıkardı. Gel. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle tanışıyor. Bravo benim güzel kızıma. Aferin sana. Oyunla karışık benimle birlikte yürümesini sağlıyorum. Şu anda tasmaya bağlı olduğunun farkında değil Ays. Gördüğünüz gibi oyun oynamak istiyor. İzin veriyorum. Hiç sorun değil. Gel. Aferin sana. Bravo. Ritmi arttırıyorum. Yavaşlıyorum. Kontrol bende. Benimle birlikte oynuyor. Gel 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 buraya gel. Gel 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 gel. Bravo sana. Bravo sana. Aferin sana. Ona bu hareketlerinden dolayı mutlu olduğumu ifade ediyorum kendisine. Hadi bakalım gel. Yaklaş. Yön değiştiriyorum. Bakalım peşimden gelecek mi? Hayır. Tasmayla oynamasına izin vermiyorum. Çünkü tasmayla oynaması demek ileride bunu sürekli hale getirmesi demek. Bu davranışın pekişmesini istemiyorum. Hayır. Aferin. Aferin kızım. Gel gel gel. Gel gel gel. Şimdi biraz önce hayır dedim, hemen kaçtı.
Tekrar yanıma çağırıyorum, onu ödüllendiriyorum. Aferin. Ödüllendiriyorum derken sadece sevgiyle. Bir tek başlangıçta kalkmasını sağlamak için biraz sosis parçası kullandım. Küçücük bir parça. Onu da hemen vermedim. Dikkat ederseniz umduğumdan daha hızlı geliştik. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Ama bakın hala ağza almaya devam ediyor. Hayır. İstemediğimi belirtiyorum. Gel. Hadi gel. Gel. Başlangıç için işte fena değil. Hayır. Şimdi ben bunu oynatmaya devam edersem ki göstereyim bakın devam da edeceğim şimdi. Hadi. Gel yaklaş. Aferin sana bak. Aferin sana. Yani kayışı bir oyun aracı olarak görecektir. Gel. Bakın. Aldı, ağzına aldı ve gevelemeye devam ediyor. Bakın. Ama istediğimiz davranış bu değil. Burada net bir tavrınızı göstermeniz lazım. Oyuna bu şekilde devam etmeniz ileriki zamanlarda size sorun yaratabilir. Çünkü dolaştırdığınız vakit sürekli ağzı tasmaya gidecek ve onu gevelemeye başlayacaktır. İstediğimiz davranış bu değil. Dolayısıyla eğer tekrar ağzına alırsa istemiyoruz bu davranışı yapmasını. Hayır. Net ifadeyle köpeğe bunu hissettiriyoruz. Gel bakalım. Hadi gel. Aferin güzel kızıma benim. Hayır. Bakın bıraktı. Aferin. Ve bıraktıktan sonra hemen ödül. Bravo sana. Hadi gel yaklaş. Gel, gel. Bazen oturuyorum. Dikkatini çekmek için. Gel, gel, gel yavruma benim. Gel, gel. Aç gel. Aferin benim güzel kızıma. Ve mutlaka ödül. Ödül dediğim gibi her zaman herhangi bir şey vermek değil. Bizim sevgimiz de onlar için ciddi bir ödüldür. Aferin size. Bir daha deneyelim yürümeyi. Bravo. Yoruldu. Şu anda bugünlük çalışma için yeterli bir performans sergilediğini düşünüyorum. En başından beri zaten sizinle birlikte paylaştık her şeyi. Olumlu olumsuz her şeyi. Dolayısıyla şu anda yoruldu. Sizlere tavsiyem bu tip çalışmaları yaparken mutlaka ve mutlaka uzun saatler, yarım saat 40 dakika boyunca bakın tekrar gevelemeye başladı. Hayır. Buna asla izin vermiyoruz. Saatler harcamamanız. Köpek yorulduğu anda sevin, mutluluğunuzu dile getirin. Bu yeterli olur. Şimdilik ara verelim. Aferin sana Ays. Aferin sana. Şimdi Ays oynamaya başladı sağda solda ki gördüğü şeylerle ve gördüğünüz gibi yine ağzını aldı. Hayır. Dikkatini dağıtıp biraz daha kapıya yönelmeye istiyorum. Hadi bakalım gel. Tabii o aksiyona gitmek istiyor ve şimdi fark etti tasmaya bağlı olduğunu. Aferin sana, gel buraya. Bravo sana. Aferin benim güzel kızıma. Bravo sana, gel bakalım buraya. Bravo Ays. Hayır. Hayır.
Bu tip davranışlarla belki daha da sert tepkilerle karşılaşabilirsiniz. Bu köpeğinizin işte korkaklığına ya da agresifliğine bağlı bir şey değildir. Bu süreç içerisinde bazı köpekler çok daha yatay geçiş izliyor bu tasmaya geçişte. Bazıları daha sert tepkiler veriyor, karşı koymalar gösterebiliyor. Bunların hepsi gayet normal davranışlar. Yani bu köpeğe dair bir şey değil. Mesela bakın, gitmek istiyor öbür tarafa doğru. Ben dikkatini çekip kendime doğru yöneltmeye çalışacağım. Aferin sana. Aferin sana. Bravo benim kızıma. Aferin sana. Mesela bakın, biraz yanımızdan biraz sonra traktör geçecek. Dolayısıyla bakalım ona bir tepki verecek mi? Hayır. Dikkati bende. Çok güzel bir şey. Bu tam benim istediğim bir durum. Yarın öbür gün şehre indiğimiz vakitte arabalar sıklıkla geçecek. Onun için de bir ön adım olmuş oluyor bu çalışma. Konsantrasyonu tamamen benim üzerimde. Aferin sana. Hayır. Gel, yaklaş. Gel, gel. Bravo sana. Yavaş yavaş kapıya doğru yöneliyorum ben şimdi. Aferin benim güzel kızıma. Bravo. Tasma gördüğünüz gibi gergin değil. Herhangi bir sorun yok şu an için gözüken. Arada sırada kayışma geliyor ama ona ben oynamasına asla ve asla izin vermiyorum. Bakalım şimdi ilk defa çıkacağız. Nasıl bir tepki verecek Ays? Burada korkuyu minimuma indirmek için, endişe, kaygı düzeyini minimuma indirmek için yine ödül kullanacağım gerektiğinde. Şu anda gayet iyi gözüküyor. Şimdi ben sadece onun istediği yöne gidiyorum ve asla kendi istediğim yöne çekiştirmiyorum. Neden? Çünkü bilmediği bir ortamda ilk defa çiftlik dışına çıkıyor. Keşfetmesi lazım. Aferin kızıma. Burada korkaklığa izin vermeden, herhangi bir şeyden ürkmesine izin vermeden onu pozitif yönde şartlayacağım. Aferin sana. Aferin benim güzelim. Şu anda adımımızı çiftlik dışına atmış durumdayız. Bakalım ne yapacak. Rüzgarlı bir hava ama çevrede herhangi bir, biraz önce geçen traktör haricinde herhangi bir motorlu araç yok. Dolayısıyla uygun da bir durum. Yani çevresel uyaranların az olmasından kaynaklı. Şu anda keşfediyor. Mesela şimdi o kutuya takılmış durumda. Böyle böyle köpeğinizin psikolojik gelişimi, zeka seviyesi de artacaktır. Ne kadar çok şey yaşarsa, farkındaysanız hiç zorlamıyorum. Çiftlikte yaptığım hareketlerin hiçbirisini şimdi burada yapmıyorum. Sadece ve sadece kendisine gittiği yöne doğru gidiyorum. Aferin. Ve mutlaka ödül. Aferin benim güzel kızıma. Ve sosisi de verdim. Aferin sana. Ben neden sosis kullanıyorum? Çok çabuk tüketiliyor. Çok fazla eveleyip gevelemeden bitiriyor. Dolayısıyla ödül pekişmiş oluyor. Yani davranış pozitif yönde pekişmiş oluyor. Aynı şekilde cezayı da direktman yapıyorum. Yani birkaç saniye içerisinde pekişmesi lazım bu davranışın. Şimdi bizim hedefimiz bu yolun sonuna kadar gitmek. Şu gördüğünüz toprak yolun sonuna kadar gitmek. Eğer bunu başarırsak bugünkü çalışma tamamıyla ve tamamıyla başarıya ulaşmış demektir. Bu süreç içerisinde de Ice'den beklediğimiz nokta yani minimum seviyede çekingenlik davranışı göstermek. Zaten onu gösterdiği anda da fazla uzatmadan hemen geri döneceğiz. Şu anda mesela bu motorun ilgisini çekti. Aferin benim güzel kızıma. Bravo sana. Asla ve asla çekiştirip kendisini benim istediğim yöne göndermek gibi bir zorlamaya girmiyorum. Kendi istediği vakit hareket ediyor. Kayış her zaman olduğu gibi gevşek. Yavaş, yavaş, yavaş. Aferin sana. Gel güzelim benim. Şimdi seraların önünden geçeceğiz. Burada tabii köpeklerin algıları çok daha farklı oluyor. Seralarından gelen o gürültü ve bu plastik aksamın çıkardığı sesler onda tabii köpeklerde farklı tepkilere yol açabiliyor. Bakalım ne olacak? Şu anda yine öyle bir problem yok. Rahatlıkla gidiyor. Aferin kızıma benim. Mutlaka aralarda ödül, sevgiyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli nokta. Aferin sana. Aferin sana. Hadi gel. Bu davranışın pekişmesi açısından çok çok önemli bir nokta. Ödül. Yani sevgi. Bravo benim kızıma. Şu anda açık, yarısı açık olan bir seranın yanından geçiyoruz. Dolayısıyla da burada bir duraksama yaptı. İlgisini çekti. Ses geldi biraz önce. Hışırdama sesi geldi. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma benim. Aferin benim yanıma. Hadi gel, hadi gel, gel. Haydi yavrum benim. Asla zorlama yok. Bu durumlara alışmasını sağlamak için işte biraz önce oradan yırtık var herhalde serada. Plastik çarptıkça bir ürktü. Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Çekmek asla yok. Bolca sevgiyle atlattık bu olayı da. Bu tip davranışları birebir görmeniz çok önemli. Daha doğrusu sizin de bunu kendi köpeğinizde uygulamanız açısından. Tamam, bu sera olmayabilir ama herhangi bir biçimde başka bir gürültüden köpeğiniz ilk çıktığında ürkebilir. Davranışınızın hemen hemen buna yakın olmasında fayda var. Gel, gel kızıma benim. Gel. Gel güzelime benim. Yani korkup kaçmak yerine durumu stabil hale getirip severek o korku uyaranından uzaklaştırıp yolumuza devam etmek. Ve tabii bu hep süreç meselesi. Mesela şu anda o olay unutuldu ve yolumuza devam ediyoruz. Gayet rahat bir biçimde. İlgisini çeken noktalarda duruyor, bakıyor. Ne oluyor, ne bitiyor onu algılamaya çalışıyor. Gayet normal. Çünkü yavrumuz bu şekilde kendi IQ'sunu geliştirecek ve dışarıdan gelen uyaranlara tepkisini de oluşturacak. Mesela bakın şimdi yine orada bir ses geliyor. Yine durdu. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Haydi bakalım. Bravo. Ays, aferin sana.
Hadi gel kızım. Ays. Gel buraya kızım. Bravo sana Ays. Evet, gördüğümüz gibi gayet rahat, keyifli gidiyoruz. Hemen hemen son bir 50 metre gibi bir mesafe kaldı. Başardık sayılır artık. Yani bundan sonra durum kötüye gitmez ama gidebilir. Tabii bunun %100 bir şeyi yok. Ama ben bugünkü çalışmamızın amacına ulaştığı kanaatindeyim. Sizler de zaten Ays'ın tepkilerinden bunu net bir biçimde görüyorsunuz. Gel bakalım, gel gel. Gel bakalım, gel gel. Şimdi yalnız buradaki farklılık şu. Burada mısırlar var ve ürünler rüzgarın etkisiyle sağa sola yerleniyorlar. Bakalım onlara karşı ne tepki verecek. Ve horozlar da var. Seslerini duymaya başladık. Ben de merak ediyorum şimdi ne tepki vereceğini. Aferin benim güzelime. Gel bakalım. Bravo Ays. Bravo benim güzel kızıma. Kendinden emin bir biçimde yürüyor vallahi. Bravo sana. Aferin güzel kızıma. <laughs> Evet. Horozun ötmesine karşılık küçük bir tepki verdi. Tabi bu arada da bayağı yoruldu. Onu da göz ardı etmemek lazım. Tekrar ediyorum. Hiçbir şekilde yürümek için kendime doğru çekmiyorum. Oynamıyorum. Kendisi istediği zaman hareket ediyor. Tasma gevşek durumda. Bunlar çok önemli noktalar. Ve farkındaysanız zaten şu anda tasmayla oynamayı tamamıyla unutmuş durumda. Nedeni de çevresel uyaranların onun çok daha fazla ilgisini ve dikkatini çekmiş olduğudur. Dolayısıyla şimdi kendisinin tamamıyla çevreye konsantre olmuş durumda. Tasmayla oynamayı bıraktı. Herhangi bir korkaklık belirtisi yok. Yorgunluk belirtisi var. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Zaten gösterir misin lütfen oğlum? Bütün bir yolu da kat etmiş durumdayız. Sevgili arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin bizden. İnstagram hesabımızı ve aynı zamanda da Tim Köpek Çiftliği web sayfasında ziyaret etmeyi unutmayın. Teşekkürler.